Türkiye, Avrupa ve Amerika'nın desteklediği terör örgütleriyle mücadele ediyor. Terör örgütleri ise bombalı araçlarla kitlesel yok etme terörü izleyerek yüzlerce masumu bir anda hayattan koparıyor. Terör örgütleri bomba imalatı içinse hızlı ve kolay yoldan temin ettikleri nitratlı gübreyi kullanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuya dikkat çekmesinin ardından Türk mühendisleri büyük bir başarı elde ederek patlamayan gübreyi geliştirdi ve onayını da aldı.
iki bin dörtten beri bununla ilgili araştırmalarımız çok yoğun olarak devam ediyordu. Bakanlığımızın amonyum nitratla ilgili bu kararları alması, bizleri Mart ayından itibaren çok on altı kişilik bir arkadaşlarımızla birlikte inan, gerçekten buna çok inandık. Arkadaşlarımızla birlikte ne yapabiliriz? Nasıl katkıda bulunabiliriz? Büyük bir gayret içerisine girdik ve Rabbime hamdü senalar olsun. Gerçekten ben bunu inanarak söylüyorum. Laf olsun diye söylemiyorum. Hak etmediğimiz bir neticeye Cenab-ı Hak bizlere nasip kısmet etti.
Girişimci Can Çayrak patlamaz gübreyi yaparken karşılaştığı zorlukları dile getirdi.
Aynı anda patlamazlığı elde ederken nitrat gibi, amonyum nitrat gibi çiftçide ki algıyı devam ettirebilmek de çok önemli. Tabii farklı bir özelliği insan sağlığı açısından zararlı olmaması gerekir. Artık bırakmaması gerekir. Farklı bir e, özelliği amonyum nitratı şeye attığınızda, e, toprağa attığınızda bitkide çok hızlı bir e, hareket sağlar. Bu da çiftçinin aslında e, çok hoşuna giden bir görüntüdür. Bunu da sağlayabilmek, çünkü muadil bir ürün olduğunu iddia ediyorsunuz. Akredite laboratuvardan arkadaşlarımızı çağırdık. Uygulamalar yaptık. Orada e, bitkilerdeki e, hareketlerini izledik. E, ne kadar süre içerisinde harekete geçiyor? Hızlı davranıyor mu? E, amonyum nitrat gibi benzerlik gösteriyor mu? Allah hamdü senalar olsun. Dördüncü, beşinci günün sonunda e, bunlar hepsini raporladık akredite laboratuvarlar tarafından. E, fevkalade bir netice e, hasıl oldu.